Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ve Elif'le birlikte gördüğünüz gibi güzel bir obiyle sizlerleyiz. Bunun çok beğenildi. Devamlı hadi hep birlikte devam edelim. Bunun devamını çok sevmiştiniz arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Hemen gidiyoruz. Devamı gelsin, devam. Arkadaşlar benim ölmemem lazım.
Abla ya. Üstten atlayınca tabii böyle oldu. Yazık oldu bana. Oh, ananı.
Hadi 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 Elif, geçebilirsin, sana güveniyorum.
Geçtim bile.
Aa, arkadaşlar öleceğim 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 öleceğim.
Öldüm ben. Arkadaşlar ben de ölüyorum hem kazanıyorum. Nasıl oluyor bu? Bana bir söyleyin.
<laughs> Arkadaşlar ay 44.
Abla sen kaçıncıdasın? Abla 41.
Arkadaşlar ben buraya takıldım, ölüp duruyorum ha.
Ablacığım sen bir bekle. Sen 44'te misin?
Dur bekle, 45'e geçeceğim. 45'im şu an. Tamam buraya.
Ya abla ya. Şu abla beni bekle.
Ya Elif burada beklemiyor. <laughs> Bu ne ya?
Gider misin sen?
Ay arkadaşlar bir dakika bir. Geçeceğim. Geçeceğim. <laughs>
Abla yeter ya.
Elif 45'te takıldı.
Ölüyorum ama.
Geçtim arkadaşlar. Elif bana şans getiriyor.
Ya ya sus, dalga geçme, ben burada bekliyorum. Arkadaşlar ben oyundan da çıkıyorum, oynamıyorum.
Neden ablacığım?
Beklemiyorsun hiç beni. Ben seni bekliyorum.
Sen kaçıncı neredesin ablacığım? Sen neredesin?
45'te bekleyeceğim ben böyle, tamam mı?
O zaman arkadaşlar <laughs> Elif bu videoyu izledikten sonra çok güleceksin. Çünkü daha demin çok komik bir yere takıldım.
Ya abla bir dur ya. Bir dur, bekle.
Arkadaşlar Elif'i bekliyoruz. Hadi Elif. Hadi evet evet. Hadi. Birden bas Elif, birden bas. Birden bas. Evet. Şu karpuzlu yer, karpuza benzeyen yer var ya.
Hadi gidelim.
Yani Elif nerede? Elif nerede?
Abla sen buraya geç, ben sonra arkadan geleceğim. Sen bekle. Sen geç, ben geçeyim. Sen geç, ben geçeyim, tamam mı? Sen geç, sen de bekle orada beni. Hadi. Ama bekleyeceksin beni.
Hadi ölürsem ne olacak? Yine mi bekleyeceğim beni?
O zaman da ben geçeceğim.
Tamam geç. Bekliyorum gel.
Hadi. Geç.
Ay öldüm. Sen geç.
Ben de öldüm. Bu ne?
Ne bileyim, herkesi öldürüyor bu şey.
Uy! Hızlı gel. Birebir de geç. Hızlıca geç. Geç şimdi. Hadi abla.
Bekle.
Koş. Bak bu adam gibi ben.
Arkadaşlar Elif nasıl geçmiş şimdi bize gösterecek. Tamam arkadaşlar, hazır mısınız? Hızlanacağız. 1, 2, 3.
Tam zamanı. Koş koş koş. Ya abla.
Heh, geçtim. Ay.
Ya bak ben biliyorum neden? Çünkü
Arkadaşlar hızımı koruyamadım.
gülmek istedim.
Elif gel. Gel.
Hadi abla. Gelmişsin ben sana. Hadi. Tekte. Geç. Bir şey diyeceğim oha.
Lazım arkadaşlar. Hadi.
Geldim hadi. Ya! Başım döndü. Hadi. Başım dönmüyor mu? Sanki yan bakıyorum.
Öldü.
Öldüm.
Ben de öldüm. Aynı anda öldük.
Yok ben önce öldüm.
Ya.
Ben de öldüm. Aynı anda öldük ama bu sefer. Ya bu şaka mıdır? Bu şaka mı?
Geçtim. Tekte bas Elif, oluyor. Tekte bas oluyor. Bas. Tekte.
Hadi. Bastım.
Hadi.
Tekte. Ben ama. Yap yavaş.
Ay. Öleceğim herhalde. Öldüm.
Abla beni bekliyorsun değil mi orada?
Evet. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi.
Ben sana bakıyorum. Ya ben niye böyle zıpladığımda hemen ölüyorum?
Elif zıpla, öyle yavaş yaparsan.
Ya
Elif böyle yapacaksın.
yemin arkadaşlar size bir şey soracağım.
Böyle basacağım basacağım. Böyle yapacağım böyle. Ya sen yanlış yapıyorsun. Bak gelip böyle birden basıp zıplayacağım.
Ah bastığımda da ölüyorum.
Ben bilmem artık. Geçeceğim. Hayır, Elif böyle geleceksin geleceğim böyle. En sonda şey yapacaksın. En sonda
Ya bu ne?
Ya arkadaşlar Elif yanlış yapmıyor mu?
Zıplıyorum, zıplıyorum abi.
Arkadaşlar bakın benim nasıl geçtiğimi sizler biliyorsunuz ama ben de öldüm.
Oha, kaydırıyor.
Elif bak geleceksin böyle zıpladın. Buralarda böyle tek de tek de tek de tek de tek de bitti. Arkadaşlar ben geçiyorum.
Ya abla beni bak kaydırdı.
Arkadaşlar ama Elif mızıkçılık yapıyor. Gerçekten benim yoksa zamanım yok zamanım. Ben geçiyorum.
Ya abla ya ben seninle... Ya abla ya ya ya.
Arkadaşlar Elif sinir oluyor geçemediği için şu an. Dur bir yanına gidelim.
Ya abla ya.
Hala burada ölüyor. Neyse Elif ben senin yanına gelelim, videoyu bitirelim hadi.
Ya abla yeter. Bekle bekle, ben seni beklemeyeceğim valla.
Ben seni bekliyorum, farkında mısın? Hatta yanına gelip videoyu bitireceğim. Tamam mı?
Abla bir şey diyeceğim. Ben bunu yavaş yavaş yapabilir miyim? Yavaş yavaş yapınca da hiç olmuyor abla. Dur bekle şöyle. Abla sen beni bekle.
Nasıl istiyorsun? Nasıl istiyorsan yap ama buraya geç yeter gibi. Arkadaşlar ben Elif'in yanına gidip videoyu bitireceğim. Gel Elif. Gel videoyu.
Ya abla geçiyordum ama ben.
Tamam gel ya ama yanıma bir gel.
Beni kendi oynattırıyor.
Videoyu bitireceğim artık.
Abla bir bekle. Reset atayım öyle oyna.
Hayır.
Dur reset atayım. Beni kendi oynat.
Tamam gel videoyu bitirelim hadi. Ya videoyu bitir. Videoyu bitireceğiz hadi.
Abla dur bir ya.
Evet arkadaşlar herkes sizleri çok ama çok seviyoruz.
Ya geç.
Görüşürüz. Öptük. Bay bay.